Mis gibi manzarayla herkese günaydın. Mükemmel. Harika bir hava var. Bu arada makyaj da uyumuşum. Dediğimi yap, yaptığımı yapma, mutfaktaki bulaşıkları biriktirme. Çok kötü. Hep kendime söz veriyorum. Böyle bir hafta çok iyi gidiyor, bir haftanın sonunda yine bozuluyor ayarlar. Sonra yine tövbe. Neyse, şimdi Türk kahvesi tarifi. Size az önce mutfağa bok götürüyor derken gerçekten çok samimiydim. Yani tezgahta en ufak bir yer yoktu. Dolayısıyla şu an salondayız. Bu makinelerin en sevmediğim özelliği, ben kahve koyduğumu unutuyorum ve içeri falan gidiyorum. Sonra geldiğimde bütün tezgah kahve akmış oluyor. Ama en sevdiğim özelliği ise efsane köpük yapıyor. Diyecektim ki şu an gerçekten köpüğün yarısı yok. Herkese dışarıdan merhaba. Umuyorum ki sesim duyuluyordur. Şu an gülümsüyorum ama gözükmüyor. Burnunu kapat. Burnunu kapat. Bir eve kapandık, her şey değişmiş. Burada Subway açılmış.
Sen bayağıdır evden çıkmamışsın değil mi?
Bayağıdır.
Ben yine arada çıkıyorum da.
Ben en son 16 Mart'ta çıktım. Yani sonra bir iki kez sadece sokaktaki markete falan gittim.
Annelerin kızlarına örnek gösterdiği kadın Ece Irmak'ın
Bugün kanalımda Kerem'i ağırlıyorum. Evet Kerem, biraz kendinden bahsetmek ister misin? Kerem, böyle bir şey söyleyemezsin.
Neden? 6 yıldır Ece'yleyim. Kolay olmuyor. Bundan sonra birazını size pasladım. Allah kolaylık versin. Bazen goy goy hiç çekilmiyor. Çok pis oluyor. Ama genelde çok tatlı.
Ağzını göremediğim için surat ifademi anlamıyorum. Galiba gülümsüyorsun. Ve bayağı mutlusun.
Buradaki Ekin. Yemin ederim Ekin. <laughs> Değil mi?
Değil.
Bence Ekin ya.
Arasana.
Değil ya.
Değil değil.
Hayır.
Bravo.